Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi e, G M T Suite yazılımında online simülasyonunda yaptığımız uygulamanın aynısını Delphi ile kodlamaya çalışacağız. Önce tasarıma biraz bahsedeyim. Öncelikle Modbus Client'ı seçiyoruz. T C P Modbus Client. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Sonra group box'larımız var. Birinci group box'ta rampa set etme. Bu rampa setten kastımız nedir? Şu kısmı arkadaşlar. Bu kısmı yönetme. Şu kısım. İkinci olarak home'a git işlemi. Şu kısım. Şuradan itibaren şu kısım. Şu dahil. Üçüncü olarak eksen pozisyon kalibrasyon. Şurası. Şu kısım. Sonra ileri git ve geri git, sağ, sol, yukarı, aşağı aynı şey. Manuel hareketler. O da şu kısımlar. Manuel hareket aşağı, yukarı ve bunun normalde açık kontakları. Bu kontaklar yerine ben switch lever'lar koydum. Pozisyon set işlemi ise şu kısım. Sonra eksen kurulum bilgileri, şuradaki mevcut durum bilgilerini alan yerim ve her bir kontağın, şu kontakların durum bilgileri. Bunları şuradaki ledlerle anlatmaya çalıştım. Ve aynı zamanda switch ledle switchler aktif mi değil mi bunları gördüm. Gerçek mekanik anahtar varsa bunlar otomatik çalışır. Yoksa yazılım üzerinden sanki o switch anahtarına gelmiş ve bırakmış kısmını da burada simüle ettim. Yani gerçek bir simülasyon yazılımı. Başka neyimiz var? Eşitle. Şu eşitle toplam kısmını ise şurada gösterdim. Toplam pulse kısmına gösterdim. Çıkış pozisyonu şu kısımla şu kısmı da buraya aldım. Şimdi rampa seti tetikleme kodlarını göstereyim. Burada neyimiz var? Şöyle biraz büyüteyim. Öncelikle bilgi var mı yok mu ona bakıyorum. Şuraya muhakkak bilgi girmelisiniz. Bilgi girildikten sonra I P adresi atanıyor. Switch lever aktifse Modbus adresine single olarak edit birdeki değer integer'a çevrilerek yazılıyor. Aynı şekilde iki bin on üç nolu adrese de yazılıyor. Sonra bobin tetikleniyor. Yani normalde açık kontak tetikleniyor. Şu anahtar tetikleniyor.
Değilse sadece false yapılıyor. True ile kontağı aç, indirdiğimizde de şalteri kapat. Sonra P L C'deki bütün durum bilgilerini oku. Devam ediyorum. İkinci home'a git olayı. Burada home'a git'te değişik bir durum var arkadaşlar. iki byte'lık veri istiyor. Bu yüzden iki bilgiyi alan bir dizi üretiyorum Word tipinde. Sonra birinci sayımız kutudaki bilgi, ikinci sayı ise sıfır. Eğer çok büyük bir sayı ise bir kısmını buraya, bir kısmını diğer bir text kutusundan alabilirsiniz. Home'a gidiş şu bilgi buradan alabilirsiniz. Yavaşlama hızını da yine aynı şekilde alıyorum. Gitme hızını buraya, home'a gidiş süreyi integer tipinde. Sonra yavaşlama hız bilgisini dört nolu edit'ten alıp bunu yine write register'a, registers, dikkat edin. Birçok register'a bir anda kaydeder. iki bin yediyi otomatik olarak bu kabul eder. iki bin sekizi de bu kabul eder. Buna dikkat edin. Yani adet sayısını bu şekilde biliyor. iki bin yedi şu, iki bin sekiz bu. Unutmayın. Evet, diğerlerine de hızlıca bir göz atalım. Mantık aynı. Sonra manuel git. Buradaki verileri alıyor. Şu iki veriyi alıyor. Edit kutusundaki. Yine burada bir register, çoklu multiple register write işlemi var. iki bin beş şu, iki bin altı bu. Bu kaç? iki bin üç. iki bin üçün bilgisi burada. iki bin dördün bilgisi burada. Devam edelim. Geri gitse bu da mantık aynı. iki byte'lık veri ve integer tipinde Modbus adreslerimiz ise bu. kırk iki bin. Bu kırk iki bini nasıl yapıyoruz? Burada tekrar göstereyim. kırk iki bin beş eksi kırk bin eşittir iki bin beş. Bu iki bin beş bu şekilde bulunuyor. Devam edelim. Pozisyona git. Pozisyona git bilgisi yine iki byte'lık bir veriden oluşuyor. Yani kaç milimetre gidecek? Asıl mutlak hareketimiz bu ve hızı ne olacak? Bu iki veriyi buradan alıyor ve buradan da write ediyoruz. Sonra kontağını açıyor. Bakın tekrar false yaptırmıyorum. Niçin? Şemamızdaki şu reset otomatik bunu sıfırladığı için buna gerek görmedik. Sadece true dememiz yeterli. Ve bunu bobine yazıyoruz. Tek bir e, bit olduğu için, boolean tipinde olduğu için. Devam edelim. Bu kısımların bilgileri tamamı şunun içerisinde. P L C okuyoruz. Evet, en önemli yerlerden birisi bu. Bu bilgiyi de ben şuradaki bir checkbox ile timer'a bağladım.
Timer'ın içerisine girelim. O da button on üçü tetiklettiriyorum. Her iki yüz milisaniyede. Yani çok süratli bir şekilde P L C'den veri okuyorum. Hep iki yüz milisaniyede okuyorum. Şimdi button on üçe girdik. Burada ne var? Single tipinde bir veri, Word tipinde değer isminde bir dizi tanımlaması, Boolean tipinde ledler, ledler yani şuradaki bütün ledlerin durum bilgilerini, şuradakilerin, şunların tamamını ve şuradaki ledleri, bütün verileri bu, e, dizide topladım. Sonra sadece eksen durum verisini Word tipi olduğu için. Bakın tipler nasılsa muhakkak her birisine bir değişken tanımlayacaksınız. Tipi farklı, tipi farklı. Bu yüzden dizi ama tipleri farklı. Bu single ama, ama bu word tipinde. Bu da P L C'den kaynaklı. Şu i integer tipindekini biz kullanacağız. Birazdan bahsederim. Önce I P adresini bağladım. Şimdi değer. Değer neydi? Single tipinde. iki bin on dokuz adresindeki veriyi aldım. Label yirmi altıdaki yerinde gösterdim. Label yirmi altı neredeymiş? Bir bakalım. Şu. Evet. Hızlanmanın P L C'nin içindeki veridir bu arkadaşlar. Artık bizim verdiğimiz değil. Biz verdik, yazdık. Yazdığımız veriyi burada okuyoruz. Ve diğer tüm label'lar şu şekilde tek tek geçeyim. Videoyu durdurup hangi label'ın hangisi olduğunu hem yazılımdan hem de buradan görebilirsiniz. Şunu da göstereyim. Şuradaki ledleri de göstereyim. L E D round dört, beş, şu altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane de ledimiz varmış. Şuradaki label neymiş? on dokuz ve yirmi beş. Evet. Devam edelim. Şimdi de yine değer isminde single'mış. Okumamız single olacak. iki bin on dokuz, iki bin on birdekileri aldım. Sonra yine değerdeki iki bin on birdeki bu değeri hem otuzda hem yirmi beşte göstermişim. Label otuz şurasıdır herhalde. Evet, onunla şu aynı. otuz ve yirmi beşin verisi aynı. Madem ki aynıysa ben buradaki atadığım değeri yirmi beşe değer olarak atayabilirim. Şimdi gelelim değer bire. Değer bir neydi? Değer bir Word tipinde bir dizi. <clears throat> Holding Register'la iki bin birden itibaren yirmi adet veriyi oku dedim. Evet, bakın birinci iki bin bir burası, iki bin iki burası. iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı. Aslında bu oradakiler, oradaki değerlerdir. iki byte, iki byte şeklinde toplayarak bir veri elde ediyorum ve label'a atıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi bobinleri oku dedim. Reel coils, dikkat edin coil değil S. Birinci Modbus adresinden başla ona kadar devam et. Bunlar neredeydi? Şuradaki durum bilgilerinden bunlar. Adreslerimiz bit tipinde adres sekiz örneğin. Devam edelim. Bunları okudum. Sonra da en son olarak da eksen durum bilgisini okudum. Çünkü bu e, farklı bir Word tipinde olduğu için bunu da holding register, S yok dikkat edin, register olarak okuyup label on beşte gösterdim. Şu label on beş burası. Ha, şuradaki eksen durum bilgisi de burada göstermiş oldum. Şimdi çalıştıralım. Ctrl Shift F dokuz. Şunu birazcık genişleteyim. Evet. Önce otomatiğe bağlayalım. Şu anda okuduğu veriler direkt P L C'nin içerisinde okuduğu veriler arkadaşlar. Şimdi bir veriler doğru olduğu için ben direkt şuradan başlayabilirim. Şu andaki konum hangi konumda? iki yüzdeymiş. En son iki yüzde kalmış. Ben bunu tekrar sıfıra çekeyim. ellilik gibi büyük bir hızla. Şu anda çalışıyor ve bakın iki yüz milisaniyede verileri P L C'den çekti, bana gösterdi. Tekrar iki yüze bu sefer altmışlık gibi daha yüksek bir hızla göndereyim. Bir anda gitti ve durdu. iki yüzü de burada gösterdi. Biraz yavaş bir hızla tekrar e, sıfıra çekeyim. Motorumuz çalışıyor. Bu arada toplam pulse'leri pulse cinsinden görebiliyorum ve milimetre cinsinden de burada görebiliyorum. Evet, bu kadar.